2 tanas 2 Eso es una promesa que ha porque usted lo ha hablado yo fui Leita, idiota. Me pone la mira en el pecho y no subes a mira del pecho, no va a marela que eso, de quemarme el chaleco, me pone la mira en el pecho y no subes a mira del pecho. No va a marela que eso, de quemarme el chaleco, eco, a Mandela, a Mandela, a Mandela. Ver şunu bana. Ya şarjım çok az. Ver dedim sana. Biraz takayım ya ne olacak. Ver! Çocuk kalk da oradan. Biraz derslerin üzerinden geç. Tamam anne. Oğlum ne yapıyorsun sen? Derslerin üzerinden geç dedin ya anne. <laughs> Ja mm. <laughs> yeah. uh -huh. uh -huh. mm. <laughs> ハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ